Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Sıcak havalarda serin, sağlıklı, hafif tariflerle devam ediyorum. Bugün kabak ve havucun muhteşem birleşimi güzel bir salata tarifi vereceğim. Çok pratik ve çok da kolay. Kabaklarımızı rendeliyoruz. Suyu varsa biraz sıkıyoruz. Çok az zeytinyağında soteliyoruz. Havuçlarımızı da rendeliyoruz. Onu da çok az zeytinyağı da soteliyoruz. Tabi birer ikişer diş de sarımsak ilave ediyoruz ki hem o sebzenin sası kokusunu almış olsun hem de sağlığımıza sağlık katsın. Sebzelerimizi soteledikten sonra soğuması için bırakıyoruz. Çünkü sıcak iken yoğurtlamak istemiyoruz arkadaşlar. Ben kabaklarımı soteledim. Şimdi aynı tavada havuçlarımı da soteleyeceğim. Unutmayalım, birer ikişer diş sarımsak ilave edeceğiz. Sebzelerim sotelendikten sonra birleştiriyorum. Soğuması için bırakıyorum. Soğuduktan sonra bir kase süzme yoğurt ilave ediyorum ama sarımsak ben kullanmadım. Çünkü hepsini tüketemezsek beklediği zaman sarımsak çok farklı bir koku oluşturuyor. Sebzeleri pişirirken kullandığım sarımsağın yeterli geleceğini düşündüm. Ama isterseniz yiyeceğiniz kadarını ilave edebilirsiniz. Cevizimizi az yağda kavuruyoruz. Bir kaşık pul biber ilave ediyoruz ve hazırladığımız salatanın üzerine ilave ediyoruz. Eğer öğün olarak düşünüyorsanız da nohut kullanabilirsiniz. Üzerine biraz yulaf ekleyebilirsiniz. Mısır ekleyebilirsiniz. Canınız ne isterse, içinizden ne gelirse ekleyebilirsiniz. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.